Taramaya yapıyor 24 saat boyunca. Bu taradığı bölgede 360 derece dönebiliyor.
Abi 360 derece dönüyor mu devamlı? Tamam.
Manisa Büyükşehir Belediyesi, olası yangın risklerine karşı termal kameralarla donatılmış yangın erken uyarı ve izleme sistemini hayata geçirdi. Türkiye'de öncü projeler arasında yer alan bu sistemle, hem ormanlık alanlarda hem de şehir merkezine yakın bölgelerde daha güvenli bir çevre oluşturulması ve yangınlara erken müdahale edilmesi hedefleniyor.
Başkanım alttaki sıcaklığı, duman ve alevi 1 metreden algılayıp bize sıcaklıkla birlikte belirli sıcaklığın üstüne düştüğünde ekrana konum ve fotoğrafla birlikte bilgi atıyor.
Termal. Hı hı.
Arkadaşlar da ekipleri o şekilde yönlendiriyor.
Çok güzel.
İkisi entegre çalışıyor başkanım. Duman ve sisi birbirinden ayırabiliyor.
Öyle mi?
Kışın olduğunda duman ve sis olarak ayırt edebiliyor.
Hı
Dereceleri 1 metre boyutuna gelmeden önlem almak amacıyla erken uyarı bize veriyor başkanım.
hı.
Fotoğraf ve konum atabiliyor. Derecesini atıyor. Herhangi bir algılama yaptığında başkanım oraya zoom yapıp odaklanabiliyor.
Çok güzel. Peki şimdi buradan kaç tane var bizim Manisa'da bundan?
Şu an ilk bir tane var başkanım termalimiz.
Şu an sadece burada var.
Hilton üzerine koyduk başkanım.
Hilton'un üzerinden tüm şu anda Manisa'yı tarıyor.
Evet.
Hatta bildiğim kadarıyla son OSB'nin yanındaki yangını da bu fark etti,
Doğru başkanım.
Algılıyor başkanım.
algıladı. Çok hızlı bir şekilde fark etti.
Algılayabiliyor.
Onun haricinde başkanım Emir Alem'de il dışında bizim Emir Alem'de olan dumanı algılayıp onun uyarısını da verdi.
Onu da fark ettiniz. Onu da İzmir'e bildirdiniz.
Direkt evet başkanım.
Odaklanıp detaylı bir şekilde tarama yapıyor. 4 kilometre menzili var genelde yangına duyarlı.
Çok güzel.
Hilton üzerine başkanım.
Şu anda sadece Manisa merkezdeyiz. Şu an etraftaki tüm ormanlık alanları, boş alanları hepsini de kontrol ediyorsunuz.
Evet. Biz istediğimiz evet başkanım.
4 kilometre çok ciddi bir rakam.